Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mikrofona kafa vurduğuma göre bu video çok sağlam bir video arkadaşlar. Gerçi her videomuz sağlam. Çünkü ben bunu beğenilerden anlıyorum, izlenmelerden anlıyorum, yorumlarınızdan anlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Abone olan, beğeni atan tüm kullanıcılarıma, tüm kardeşlerime şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum. Canınızı yerim. Bugün yine her zamanki gibi çok harika bir video ile karşınızdayım. Fazla bir spoiler vermeyeceğim ama kısa bir özet geçeceğim.
Tamam.
Hani şu kızlar rank kasıyor arkadaşlar. Kızlara kill salmak için böyle yanında bir iki tane erkek olur. Kızın yalakası. Aslında hiçbir şekilde oyunculukla alakaları yoktur ama böyle kıza bot salayım falan filan takılmak için, kızın gözüne girmek için maça giriyorlar.
Hepsinin rağmen.
Aynı zamanda bu erkekler arkadaşlar diğer takıma gelen erkeği hiç sevmezler. O sevilmeyen erkek bendim bugün arkadaşlar.
Aga be.
Böyle maçın başına atıyorlar, tutuyorlar, kıza botları sal şöyle böyle tırt patates oldular. Kızın yanında nasıl oyun sergiliyorum arkadaşlar. Nasıl bot gibi girip e-sporcu gibi oynuyorum. Video sizlerle. Umarım bu video 10.000 beğeni gelir arkadaşlar. Ben inanıyorum bildirim gelir gelmez sen o beğeniyi attın ama beğeni atmayan kardeşlerim bir kontrol edin. Şimdi fazla vaktinizi almadan, fazla da girişte boş yapmadan hadi videoya geçelim.
Good luck, mate.
Tarabya'nın uşakları, etilerin yumuşakları. Bu senede ben olacağım Ankara'nın starı. Bir hoş bir hoş bakar, seni beni yakar, çok ocaklar yıkar.
Good luck, mate.
Bir numara selamünaleyküm. Şu üstündeki sarı kefeni verir misin?
Aleykümselam.
Bir numara amcaoğlu.
Bu ne lan, artist yapıyor bunlar.
Eyvallah. Hadi. <laughs>
Oğlum sakin ol lan.
Ne yapıyorsunuz lan fakirler?
Ne oluyor ya?
Bize de düştük.
Baba baba.
Aleykümselam.
Ay ana takımda karı var ha. Karı kim lan? İyi oyunlar. Bana şekil yapıyor la.
Teşekkürler. Seti aldığın kişiyim. Vanzilla.
Sarı kefeni sen mi verdin bana?
Ben verdim.
Ulan var ya bir erkeğin gururunun yıkıldığı an kadından kıyafetini
Sen mi
Ne olacak, bir
istedik lan.
verdin?
şey olmaz.
Ne bileyim böyle erkeklik gururuma yediremedim Banzilli Hanım. Kusura bakmayın.
<laughs> Saçmalama.
Normal. He ne bileyim. Ben şerefsiz ne istedim?
<laughs>
Normalde Banzilli Hanım benim kendi hesabımda 3000 5000 destansı görünüş var. Gelin ben indireyim arkadaşlar.
Tabii tabii.
Lan.
Moda gitmen lazım ama bak.
Tamam, indir moda git.
Nereye?
Rank kasıyoruz bana. Moda moda.
Tamam.
Moda gidiyoruz bak moda.
Atla.
Tamam o zaman.
Geç kaldın.
3 numara atla.
Bana niye veriyorsun?
Geç kaldın, geç kaldın.
Azizle al al.
3 numara geç kaldın. Atlasana mı oğlum 3 numara?
Ben atlamıyorum ki, ben atlamıyorum.
Bu saatten sonra nasıl atlayayım ben?
Azizle'ye verdim, atlama.
Tamam onu da
Ya var ya.
Güzel
geçtik ya.
Abi siz niye veriyorsunuz ki 4 numaraya?
bir yere atladım. Arabayla mı gitseydik ya?
Ümit, Mert.
Kim?
Kim verdi? Ben vermedim ki.
Ben mi?
Ben vermedim ya.
Ben vermedim. 3 numara indiriyordu ya. 3 numara modeli atlamıyorsun la.
Valla geçtik senin yüzünden.
Ben ne yaptım la?
Tövbe estağfurullah.
Yüzüne geçtik işte daha 4 numara.
He.
Nereye ora?
Nasıl ne yaptın? Geçtin bana verdin oradan bir atlatayım diyorum bir at.
Valla mahvoldu rank.
Takım iyice boku yedi.
4 numara.
Maalesef bu el böyle oldu.
4 numara ama senin yüzünden yaptım bunu.
Kim ben ne yaptım la?
Bana rank kasıyoruz biz.
Kim?
Moda sen atlayacaktın kanka 4 numara.
Yardım et bize. Neyse moda gideriz artık buradan. Ne yapalım?
He tamam ben yardım ederim size. Ben Godzilla Hanım.
Araç bulup.
Bizim bir numarayı biz bas yapmaya çalışıyoruz.
Botları sal.
Aynen.
Botları sal yeter.
He tamam ben botları
Sadece bir numaraya botları sal yeter kanka.
tamam ben salarım ya. Ben salarım. Sıkıntı yok.
Tamamdır.
Burayı da atlanmaz. Ben hep etkinliğe atlıyordum da. Neyse sağlık olsun. Yardımcı olalım ya. Bu
Biz de hep etkinliğe atlıyorduk.
Bayağı bir kötü oldu.
hayatta sevap da yapmak lazım. İyilik de yapmak lazım. Nereye her zaman kötülük kötülük. Bayılan adama tava atıyoruz. Bir günde
Bu tarafa adam indi ha.
Doğru.
Dikkat edin.
bir hanımefendiye yardımcı olalım.
Bilginiz olsun.
Tamam.
Hanımefendi oraya adam inmiş.
Aynen.
İsterseniz siz gelin benim yanımda oynayın.
Teşekkürler.
2 numarayla 3 numara siz gidin adamı şey yapın. Vurun gelin.
Daha bir numaraya yardım ediyoruz. 4.
Siz üçünüz arkadaş mısınız? Yoksa kadın bana yardım et diye mi ediyorsunuz?
Evet.
Evet
Sapık herifler sizi.
Hayır.
arkadaşız biz.
Arkadaşız.
Arkadaşız.
He arkadaş bile. Tamam o zaman. Tamam o zaman ben de yardım ediyorum.
Evet.
Dördümüz beraber oynayalım, yardım edelim o zaman.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Rica ederim Bamsile Hanım.
Manzila as olacak. Az kaldı.
As mı olacak?
Onu as yapmamız lazım.
He tamam ya tamam ben
Buralarda adam vardı ben.
yardımcı olurum ya, ben yardımcı olurum.
Tamam.
Memleketler nere?
Edirne.
Mersin benim.
Edirne, Mersin. He güzel güzel.
Fakat
Sen nerelisin?
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya.
Ben Samsunluyum amcaoğlu.
Samsun.
Ankara niye yazıyor o zaman?
He ne bileyim Ankara bebesi yazdım oraya. Yani Samsunlu olduğumu Ankara bebesi niki koyarak belli etmek istedim. Anlamadınız mı?
Bu adam bizimle dalga geçiyor ya.
Yo dalga geçmiyorum amcaoğlu.
Orada Ankara bebesi yazıyor. Sen de niye soruyorsun?
Bazıyla gel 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 bot var gel. Gel.
Yo
Geliyorum.
Gel bot var gel.
millet Ankara bebesi yazınca direkt Samsunlu olduğumu anlıyordu da siz niye anlamadıysanız.
<laughs> Doğru. Nasıl anlamadık?
Bizde <laughs> problem var o zaman.
Geliyorum, geliyorum.
Kayıt attım.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben soğan analiz uzmanıyım amcaoğlu.
Soğan analiz uzmanı mı?
Adam buraya geldi Bazila.
Evet soğan analiz uzmanıyım.
Nasıl analiz ediyorsun soğanları?
Bazila gelmen lazım.
Ben soğanları nasıl analiz yapıyorum? Tarlada soğanları topluyoruz. Bizim ekibimiz var. Çalışan yanında asistan arkadaşlarım var. Onlarla beraber tarladaki soğanları topluyoruz.
Hı hı.
Çuvallıyoruz. Kışlık soğanları bir ayırıyoruz. Küçük başları bir ayırıyoruz. Öyle işte.
Yani çiftçi.
Çiftçi demeyelim amcaoğlu. Soğan analiz uzmanıyım ben amcaoğlu.
Soğan analiz uzmanı.
Çiftçi ekiyor. Ben topluyorum.
Allah kolaylık versin.
Anladım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Arkadaşlar.
Ya benim öyle işim şey değil ya. Zor değil. Ben çavuşum biliyor musunuz? Rahat çalışıyorum. Burada bot var Bamzilla
Ya.
Çavuş mu?
Hanım.
Tamam.
Soğan analizinin çavuşu nasıl oluyor?
Teşekkürler.
Soğan analizinin çavuşu amcaoğlu ya ben işçileri topluyorum tarlaya götürüyorum. Soğan toplatıyorum yani. Böyle.
Hmm.
He he.
Güzelmiş.
Ne güzel iş.
Aa, Allah razı olsun. Güzel iş ya, güzel iş. İyi parası var. Günlük 850 milyon yevmiye alıyor.
Değil mi? Çok da para değilmiş ama güzelmiş.
O da güzel.
Bana yetiyor amcaoğlu. Allah'a çok şükür. Allah bereket versin. Benim arada bir internetim çıkıyor, yükseliyor da kusura bakmayın.
Kolay gelsin. Bu tarafa adam indiydi.
Komşu herhalde bir şey indiriyor. Yasaklı sitelere mi girdi? Nereye girdi? Bu Brass Hurpa falan mı giriyor anlamadım ama.
<laughs> Komşudan mı çekiyorsun interneti?
He vermedi şifreyi. Ben de bir şifre kırıcı buldum. Fifi şifre kırıcı.
<laughs> Ne kırıcı?
Fifi şifre kırıcı işte.
Tipi çifre kırıcı.
İyi yapmışsın.
Çok iyi bu.
Vallahi ben bu takımı sevdim ha. Ben bu takımı sevdim. Bamzilla Hanım beni ekler misiniz?
Bilmiyorum. Bakarız. Oyun içindeki gidişatına.
Oyun içinde gidişatım ama.
Manziller bot var, bot var, bot var, bot var, bot var, bot var.
Tamam.
Amcaoğlu.
Bot var önümde.
Geliyorum.
Amcaoğlu yani tamam bot var.
Geliyorum, geliyorum.
Bir kere kız sağır mı? Anladı. Bamzilla Hanımcığım bunlar size nasıl yaklaşıyor böyle?
<laughs>
Hiç hoş yaklaşımlar değil yani.
Az daha bota öleceğiz ama.
Heyecanlanıyor bot görünce vurmamak için.
Önümüzde adam.
Sen de rank kasıyor mu? 4 numara.
Kasıyorum kasıyorum.
<laughs> Sen ne zamandan beri oynuyorsun bu oyunu?
Ben eski oyuncuyum amcaoğlu. 6 aydır oynuyorum.
Altay.
6 aydır eski oyuncusu.
6 ay mı?
Aynen. Bu binada adam var.
Aa.
Buraya Megatron'u çağırmışlar bak.
Bayağı eskiymiş.
Buraya da Megatron'u çağırmışlar.
Dur, adam var diyor. Gelin 4 numaranın o tarafa.
Karşıda gerçekler var.
Aa şurada. Ama şey esnaf değil ha. Yapay zeka.
Tamam.
Ha.
Bot mu?
Yani
Gidelim.
Ümit Mert gelin bu tarafa.
Bir saniye ben şeyi çağırdım ya.
ben sizi buradan supportluyorum Bamzilla Hanım.
Gelir.
Teşekkürler Ankara Bebesi Bey.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet bana geliyor. Gelin. Bana doğru gelin de.
Aha bana verdi.
Robotla gideriz. 4 numara gelin. Aa size geldi.
Aha bana verdi.
Size geldi.
Vallahi bana verdi. Bana geldi lan, bana geldi. Size ne geldi?
Evet size geldi.
Bana geldi. Bana geldi.
<laughs> Bana geldi 4 numara. Senin olsun. Ben buradaki loot'u alayım bari.
Benim olacak tabii. Ben attım, benim olacak.
Bekleyin geliyor.
Vallahi.
Çok iyisin.
Sen bunu kullanmayı biliyor musun?
He biliyorum amcaoğlu. Benim bunu kullanma birinciliğim var amcaoğlu.
Evet.
Kim verdi birinciliği?
Güzel.
Şimdi ben kendi kendime verdim.
<laughs>
Bunları bir numaraya bırakacağız. Banzırlıya bırakacağız.
Amcaoğlu ben salakmışım ki bana lütfen muamele yapmayın. Tamam ben botları salacağım.
Tamam.
Burada bot var Bamzilla. Gel gel vur Bamzilla.
Geliyorum, geliyorum.
Ne bot salıyorum la.
Koş koş koş.
Aa burada da var. Önümde de var.
Teşekkürler 4 numara.
Bak burada önümde de var.
Bunu niye açmadınız siz? Adam geldi.
Bak burada burada.
Evet orada adam var. Yürü.
Yani Bamzilla ben sana 9 tane bot saldım yani. Herhalde eklersin beni.
6 leşim var. Nasıl 9 tane saldın?
Vuramamışsındır. Kim çaldı la kızın 3 tane botunu?
<laughs> Kimse çalmadı.
İkisini ben sardım zaten.
Benim arkadaşlarım niye Ay.
Hadi gidelim.
Bamzilla Hanım binin.
Hadi gidelim.
Seni almıyorum la 2 numara.
Bindim.
Sen kaldırmada bekle.
Yok.
2 numarayı
Bu 2 kişilik miydi bu?
He bile bile almadım. Taktik yaptım. Yok 3 kişilik ya. 4.
4
binemiyor.
2 numarayı almaya döner misin?
4 numara.
Bizim Mert'i alır mısın? 4 numara git dön şuradan.
Kime? Binmedi arabaya amcaoğlu.
Dön dön geri.
4 numara dön dön 2 numarayı al.
Ya bayağı mesafe var ya. Kaldırmada beklesin. Hadi ölürsek.
Sen dönsene.
Hadi ölürsek.
Neyse sen.
Mert araç var mı yanında?
Hayır kanka.
Eyvah.
Öleceğiz galiba.
Bak bizi öldürecek, bak öldürecek bizi.
Hayır ben onları öldürürüm. Bak ben öldürürüm. Allah beni vurdu.
Tamam sus.
Artıya bas. Artıya bas. Adam hile artıya bas. Ben biliyorum. Lan iş atmana gerek yok artıya ben sana.
Bizi alsaydı belki ölmezdi.
Öleceğiz senin yüzünden 4 numara.
Bak ben 2 numara kaldırmada bekle amcaoğlu.
Sis at Banzilla, sis at.
Burada durulur mu?
Arabaya binin, arabaya binin, arabaya binin, arabaya binin, arabaya binin, cam basın, arabaya binin, cam basın.
Sisim dur. Bindim.
Öldük ama.
Ez onları ez.
Run.
Öldük, öldük.
Allah belanı vermez.
Kaçamadık, öldük.
Bot ya.
4 numara senin yaptığın işe bak.
Mert kaç.
Ben vururum bunları.
4 numara senin yüzünden öldük ya. Vur bakalım.
Hadi. Hadi bakalım.
Helal lan, vuruyor.
Ama arkadaşım size.
Aha.
Vuruyorum la.
4 numara harbi oynuyor lan.
Oynuyor. Maşallah güzel oynuyor.
Allah aşkına bak bizi kaldır.
6 ayda iyi öğrenmişsin.
Kaldırsana.
Yoksa eksi yerim.
Lan 2 numara ben seni.
Bak robotu aktif ettiler.
Lan 2 numara ben seni adamlara kaldır diye.
Robotu aktif ettiler.
Please recall me.
Adamlara kaldır diye ben seni oraya bıraktım.
<gasps>
2 numara.
Arkadaşım sen bizi anlat ama 4 numara.
I'm recalling a teammate.
6 aydır değildir ya. Güzel oynuyor.
Lan ben var ya.
Baksana oynayışa.
Baksana maşallah.
Thanks.
He ben iyi oynarım ya hanımefendi.
Beni lootlama. Ankara bebesi.
Yo yo bak.
Beni de bırakın ha. Benim notumu da elleme.
Awesome.
Aktif et.
Ya
Robotu aktif et. Robotla kaçarız.
ne oynarım? Ne oynarım ama değil mi?
Vallahi adam 1 vs 4 mü attı?
Bu benim olması lazım.
Ne yaptı orada? Bir şeyler oldu.
He 1 vs 4 5 6 herhalde yaptım ya bilmiyorum. Hiç kilim yoktu. 6 kilim oldu iyi mi?
İyi.
Maşallah. Sen bizden iyi oynuyorsun.
Maşallah.
Ben 3 yıldır oynuyorum. Senin gibi oynayamıyorum. Nasıl oluyor bu?
Vurdum Efe.
Biri aktif etmesi lazım ama.
Ana. Ben bir şey diyeyim mi?
Kaçmamız lazım.
Arkadaşlar kaçalım.
Evet kaçmamız lazım.
Hadi kaçalım.
Yoksa öleceğiz gençler.
Tamam, ben bu sefer
Sıkın sıkın robota
Bu şey geliyor.
güveniyorum.
sıkın.
Kaç kaç kaç.
Hoppala.
Robota sıkın. Abi robot hasar almıyor. Nasıl yapacağız? Sıkın. Tekerleklere sıkın.
Şeyin dışına çıkın.
Tekerleklere sıkın.
Alanın dışına çıkın. Oraya gelemezler ya.
Patlattım. Vallahi patlattım.
Ben vurdum.
Vallahi patlattım.
Vallahi 4 numara helal olsun sana.
Awesome.
Teşekkür ederim hanımefendi. Beni ekleyin siz ya. Biz beraber oynarız. Bak benim tek elimle yaptığımı bu ikisi iki eliyle yapamıyor.
Tamam oynarız.
Görüyorsunuz yani.
<laughs>
Ne?
Allah Allah.
Şaka gibi adam ya. <laughs>
Vallahi. MG var adamda.
Ben alacağım.
Bende hala 0 kill var.
Valla 4 numara sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun hanımefendi.
Aa siz onu o git. Bu uçtu, o kaldı. Niye öyle oldu?
Evet süresi bitti amcaoğlu.
Bunu aktif edecektik.
Ha, erzak verdi bana.
Neyse bunu aktif edelim, bununla gidelim ya.
He, onu aktif edin, onunla gidelim. MG3 var Bamzilla Hanımcığım, isterseniz.
4 numara.
Bende var MG. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
4 numara helal olsun yani, güzel oynuyorsun.
6 aydır oynuyorum diyor.
Ya.
Ben mi kullanayım?
Ben kullanayım. Ben kullanayım istiyorsanız.
Evet sen kullan.
Ben hepinizden daha iyi oynuyorum. Sanki benim hakkım gibi.
Sanki kullan o zaman hadi.
Hadi bakalım, bu da senin
Tamam.
Hakkın.
aklın olsun. Hadi sen kurtardın bizi hadi.
Ben süremiyorum.
Tamam.
Ben de ileri geri gitmiyor.
Ya bu dört.
Ben de boka girmiş ama.
<laughs> Siz kullanın ikinizden biri.
Bunu kim sürecek, beni sürün.
Biriniz kullansın ya.
Tamam ben sürüyorum.
Mert sen kullan.
Oh.
Bana beni bıraktın.
Mert kullan. Mert kullan.
Tamam. Ben kullanamıyorum abi bak.
Abi bak.
Golcüm bozuldu.
Abi diyorsun.
Lan hadi öleceğiz lan.
Öleceğiz öleceğiz.
Ben kullanamıyorum.
Öleceğiz ama kim kullanıyor oğlum? Abi ben de kullanamıyorum.
Bak siz burada kalın. Siz cover kalın. Cover kalın. Aha.
Nerede adamlar?
Allah kahretsin.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evde. Bana sıkıyor.
Birbirinizi koruyun arkadaşlar.
Sis at, sis at, sis at, sis at. Mert ne yapıyorsun? Mert dondu. Ya Rabbi. Mert ne yapıyorsun? Tam geldi.
Adam geldi.
Oo.
Bota düştü. Mert bota düştü.
Dur.
Allah cezanı vermeye oğlum, bota düştün ya.
Ah lan.
Hay ağzına tüküreyim.
Awesome.
Oynayan
İkiniz de mi bayıldınız?
Ah lan.
Evet. Senin <laughs> yüzünden.
4 numara biz ölüyoruz. 4 numara.
Amcaoğlu, amcaoğlu valla.
Gel de kurtar bizi.
Ben nasıl geleyim oraya?
Tamam yok sen gelme.
Robot araba dönüş, araba dönüş, araba arabaya dönüş gel.
Adam nerede? Adam nerede?
Bota dedim.
Adam nerede amcaoğlu?
Adam yok şu an.
Evet tamam o zaman.
Onları bitirdin mi sen?
Aldık.
Tamam gel bizi al gel.
Hadi dön gel bizi al.
Bizim buradan çıkmamız lazım ama.
Ben bu arabayı süremiyorum. Şey kaydırıcı yok mu sizde? Kaydırıcı alın.
Gitme.
Eyvah.
Kaydırıcı var da.
Aha.
Kaydıra.
şaka gibi.
Bak, önüne geçtim.
Bak şimdi bak. Mert. Mert nasıl yapacaksın? Gelebilecek misin buraya? Adam seni bitirir gibi geliyor bana.
Aha.
Zor. Bittim.
Mert gelmen lazım.
Bitti bitti. Gel. Adam görüyor.
Kaldırırız, yapacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Adam sizde.
Yetişir.
Oho.
Adama ben buradan sıkıyorum ama. 4 numara onu araca çevirebilir misin?
Adamı gören var mı?
Amcaoğlu ben aracı çevirdiğim zaman ne olacak? Bamzilla Hanım, Bamzilla Hanım siz kaçın bence. Bu arkadaş biraz bak.
Anam öldüm ya. Ben de öldüm ya. 4 numara ne yapıyorsun orada 2 saattir?
Eyvah.
Valla ben bir şey yapmayayım amcaoğlu.
4.
Bamzilla neredesin Bamzilla? Kaçtın mı? Tamam kaçmış Bamzilla.
Buradayım gel beni al.
Ya, önemli
Bazıyla kaçtı biz kaldık.
Ya.
olan sizdiniz Bamzilla Hanım.
Sizin kaykaylarınız yok muydu?
Bende hiçbir şey yok.
Teşekkürler. Gel de al beni.
He ben geleyim alayım seni.
Sen bizi bilerek mi öldürdün?
Kim? Ben ne bilerek öldüm? Siz botmuşsunuz amcaoğlu.
Bilerek niye öldürsün ya?
Hop.
Bamzil Hanım bu ben bunu süremiyorum ama.
Haydi.
Gelmiyor, 2 saat oldu baksana.
Beni
Ben bunu süremiyorum ama araçlara diyelim. Şunu şöyle yaptığım zaman sürebilir miyim bilmiyorum ama.
sürersin sürersin hadi.
Vallahi süremiyorum. Sen sür bir, sen sür bir.
Tamam hadi çık ben süreyim.
Sür sür, ben sürdüm he. Aynen. Ben süremedim ya. Vallahi. Bunu siz madem sürebiliyorsanız niye siz sürmediniz? Ben adamı vursaydım.
E sen aldın gittin.
Ne bileyim ben sürersin diye düşündüm.
Sana dedik arabaya bin dedin sürü.
Ya bir saattir kavga ediyorsunuz o sürsün bu sürsün diye.
Eyvah.
Taşı kerkiniyorsunuz.
Ben de süremiyormuş.
Heh. Bence
Doğru söylüyor adam. 2 saattir biz şey yapamadık.
evet evet.
Sen sür ben süreyim.
Evet çıkamadık oradan maalesef. <laughs> Öldük.
Bamzil Hanım sağ tarafta bir tane adam geliyor.
Ay bak arkadan geleni.
Adam bizi bot sandı.
Evet.
Ben vururum onu.
Gördüm de.
Ben vururum onu. Düzgün uygun bir yere gidin.
Hı, tamam o sende.
He uygun bir yere gidin, sıkıntı yok. Ben acayip oynuyorum bu oyunu. Bu adam bakıyor tepeden.
Bu o kadar ağır gidiyor ki.
Alana gidin alana. Alana gidin.
Bana
Yok yok bu adam salmaz. İşaretin var mı?
Robotla gideceğiniz ya.
Vallahi işaretim yok.
Robota iki kişi binemiyoruz.
Bir saniye siz orada kalın, ben bunu bir vurayım geleyim.
Hadi sana güveniyorum.
Siz kaykay olun.
bakalım vurabilirsin.
Bakalım vurabilirsem ben kendimi ispat ettiğimi düşünüyorum.
Kaykay oldum.
Tabii kanki.
Evet evet teşekkürler.
Sağ olun sağ olun, Allah razı olsun.
Neyse eksi yemeyiz en azından.
Yo ben win aldıracağım size. Ben size win aldıracağım ya.
Alan.
Bamzil Hanım gelin bu tankı sürün. Ben yine süremiyorum.
Ben
Ben de bu bokta. Sürün. Bir araba bulana kadar sürün yeter.
Tamam.
4 numara senin yüzünden ben eksi yedim ya.
Benim yüzümden mi?
Aynen 4 numara.
Hı.
Katılıyorum. Senin yüzünden eksi yedik.
Başta ne güzel kurtardıydın bizi. Sonra ben dedim arabayı al gel bunu kullan diye.
Vallahi bence VAR'a gidelim.
O değil. Çağırmanın değil.
Bence VAR'a gidelim. Bamzil Hanım benim yüzümden mi öldü bu arkadaşlar?
Senin yüzünden ölmedi vallahi bu sefer yani.
Solda adamlar var ama. Solda adamlar var Bamzil Hanım.
Nasıl?
Oha.
Gel.
Bamzil Hanım arabayı bana verin. Uy.
Tamam verdim.
Mazot yok.
İnşallah bunu sürebilirsin.
Mazot yok. Mazot yok. Mazot yok. Mazot yok.
Allah kahretsin.
Gel gel. Bin bu arabayı sür. Bak sağa git, sağa git, sağa git, sağa git. Bak solun git bak. Bamzil Hanım solda adamlar var. Bizim salak olduğumuzu anladılar Bamzil Hanım. Kaçalım buradan.
<laughs> Şu arabayı neyse ileridekini alalım.
Nitro ver nitro.
4 numaranın altına bekliyor.
Şunu alalım mı?
Devam et. Bunu da almayalım. Bunu da
Yoksa
Onu bırakma bırakma
almayalım.
gidelim mi?
devam et. Bununla devam et.
Gidin gidin düz gidin düz gidin. Ben nerede tankım boka girdi benim.
Bununla oynayın.
Bamzil Hanım solda adamlar var ama ölürüz gibi sanki ama. Bamzil Hanım solda da adamlar var.
<laughs>
Bamzil Hanım burada her yerde adamlar var. Dümdük gidin bir dümdük gidin.
Nereye gideyim?
Dümdük gidin. Siz nasıl rank kasıyorsunuz? Böyle asil taş.
Bir dakika bakayım bir dakika.
Ya sen dur çok
Ya Bamzil Hanım.
Biz kasmıyoruz ki.
heyecanlandırıyorsun.
Bamzil Hanım bu bölüme kadar nasıl geldiniz? Tüm tuşlara mı bastınız?
Biz
<laughs> Allah'ım ya öldürecek beni bu dört numara.
Ne oluyor?
Sanki böyle bütün tuşlara basmışsınız da bölümü geçmişsiniz gibi davranıyorsunuz.
Mert var ya Mert ve Ümit yani şu adam bile oynuyor bak başka bir şey demiyorum.
Biz oynayamadık.
Bir de benimle dalga geçiyor.
Biz öldük zaten.
Bamzil Hanım ne yapıyorsunuz? Değişik değişik.
Takıldık burada.
Evet sen çok güzel oynuyorsun şu an. <laughs> Sen çok güzel.
Bak bunu
Takıldı burada,
Bamzilla Hanım şu
yapmak yetenek mesela.
yapacak bir şey yok.
anda tankı havaya kaldırarak böyle önünü falan kaldırarak düşmanı baştan çıkartmaya çalışıyorsanız yanılıyorsunuz. Yani siz bu hareketi yaptınız, düşman bize raşlamaz.
Bunu bak.
Yani emin olun güvenle burada dans falan edebiliriz. Yani düşman bizi raşlamaz. Vallahi raşlamaz. Yani tanka o hareketleri yaptıran insan bize neler yapar diye düşünür yani şu anda düşman.
Tamam. Kaykayla gel.
4 numara.
Gel hadi gel. Kaykayla gel.
Yani kaykay yani.
Takıldı orada, ben ne yapayım?
Kaykay yapıyorsun.
Onu yapmak gerçekten mesele ha.
Yani resmen düşmanlara pandik gösterdiniz.
Gerçekten mesele.
Ne bileyim amuda mamuda kaldırdınız.
<laughs> Allah'ım ya.
Abi
Gel hadi kaykayla.
Ben araba almaya geldim ama
herhalde.
Kaykayla gelen araba aldı o.
Bamzilla Hanım siz bana güvenmediniz ama ben Esat'tan iyi oyuncuyum.
Koca
Buyurun. Ben sizi korurum.
Yok, onu kanıtladın, tamam, bir şey demiyorum.
He he. Sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
adamlar var, dikkat edin.
Sıksınlar kendileri. Ya problem yok amcaoğlu. Şimdi bak ben Fatih'e kasarken tamam mı? Cover'la oynuyorum. Aynı şekilde sizi de cover'la oynatacağım.
Mert olan bize oldu lan.
Aynen ya. 4 numara bir de çağırmanın altında bekliyor.
He.
Diyorum 4 numara bizi çağırır mısın?
Senin 4 numara.
Adam
Senin önündeki adamlar bizi vurdu biliyorsun değil mi?
Valla ben amcaoğlu valla benim hiçbir suçum yoktu. Ben fotoğrafa çiftleşmeden gelmiş gariban bir adamım.
altında duruyordum biz yani bir çağırman lazımdı.
Nasıl çağırayım? Adam benim çağırmadan sizi vuruyor da.
Mert, siz
Allah Allah.
niye kaykayla gelmediniz? Ben kaçtığımda siz niye orada
Kanka
Ama ben kaykaya bindim, beni indirdiler ya.
kaldınız?
Amcaoğlu sen
ben de kanka
Kaykaya bindik gittik.
<laughs> İndirdiler mi? Hadi gidelim.
ben gördüm. Ben o Aa, gel gel.
Ankara bebesi.
Ben o sahneyi gördüm. Bunlar kaykaya gidip garip garip hareketler yapıyordu.
Arabaya bin.
Gel. Arabaya bin. Verdiği infoya bak. Böyle yanlış infolar verirse tabii ölürsünüz ha.
<laughs> Hareketler diyor.
Verdiği infoya bak. Arabaya bin. Valla maşallah çok katkı sağlıyorsunuz. Bamzilla Hanım bak buralar benden sorulur. Buralar hep benim mekanım.
ha,
Harika.
Bak rank böyle kasılır Bamzilla Hanım.
Tamam.
Tankı sürseydim şov yapardım da tank
İnandım sana.
alanı iki olay.
bende ileriye geriye gitmiyor ya. Bamzilla Hanım düşman bizi bu arabayla pek gale almaz ama başka bir araç deseniniz var mıdır?
Ha, adam var orada.
Bunda Ah,
Evet 4 numara.
Helal. 4 numaraya bak.
yok, bunda yok.
Numara.
Yani önünde kız deseni falan var. Düşmana ayol biz sizi öldürmeye geliyoruz falan filan mı diyelim? Bu nasıl desen?
Bir şey olmaz. Ben de kızım.
Kızı niye gömüyorsun ki?
Ben kızı niye gömeceğim la?
Sen de orada yok.
Bende var amcaoğlu. Ben hanımefendiye sordum var mı yok mu diye.
Yani yap da görelim hani nerede?
Yok yok, bunda yok.
Bende şu var. Ondan dedim.
Tamam.
Bu.
Oo.
Hehe.
Bir de bana soruyor. Sende en iyisi varmış.
Şahmeran.
Madem var niye değiştirmiyorsun?
Abi o değil ya.
Benim Mert.
4 numaranın yüzünden öldük ya.
Ya bak hala bak bana amcaoğlu siz kendiniz kabiliyetsizliğini konuşmuyorsunuz, iftira atıyorsunuz.
Yapacak bir şey yok.
Amcaoğlu isterseniz ben o evi rushlarım, hepsini vururum, size yer açarım.
Hayır.
Nasıl bir fikir?
Ölürsen.
Yaşla.
Ölürsem.
Yaşla hadi görelim.
Amcaoğlu
Arkadaşlar bir görelim ya.
Hadi yaşla görelim.
siz de gelin isterseniz. Belki artıya basma ihtiyacımız
Aynen
Congratulations on
olur.
cidden bak
Gelin.
becoming a valued Aston
biraz görmemiz lazım.
Dur dur beni almadın beni.
Martin car owner.
Kanka çok büyük kayıp.
Adamlar sıkıyor.
Adamlar sıkıyor. Valla infolarına hayranım senin. Arabaya bin, adamlar sıkıyor.
Nereye gidiyor?
4 numara sen bu 6 ayda nasıl yaptın bu hesabı?
6 ay değildir o ya. Hemen inandınız.
Değil mi? Yalan söyle bizi yiyor.
Kaç ya?
Baksana güzel oynuyor. Nasıl güzel oynuyor.
Zaten iyi oynuyor.
Kendini kurtaramıyor ama bizi kurtaramıyor.
Aynen bizi hiç kurtarmadı yani.
Ben valla hanımefendiye rank kastırıyorum. Hanımefendi rank kasıyor dediniz. Ben onu supportladım.
<laughs> Vay.
O nasıl düşmedi ya?
He ben düşürdüm.
Awesome.
O
Bilal'miş ismi.
Helal.
ara helal olsun ya.
Alana gidelim mi?
4 numara sen baya baya oynuyorsun ya.
He baya baya değil mi?
Aynen.
Biraz etçik oynuyor.
<laughs>
Tamam biz sana istek atalım beraber oynayalım.
Congratulations on becoming a valued
Valla amcaoğlu
Aynen.
Aston Martin car owner.
ben botlarla oynamıyorum ya.
Allah Allah bot diyor ya.
<laughs> Diline düştünüz Mert.
Baksana bize bot dedi.
Bamzil Hanım kaykayla.
Kanka duydum.
Help!
Adam bize bot diyor ya.
Kaykay.
Aa,
Help!
Ah lan. Bamzil Hanım.
ah be.
Ne oldu? Beni alamadın.
Bamzil Hanım yani ben burada yapacak hiçbir şeyim yoktu
Ne oldu ya?
Ay, sağlık olsun, eline sağlık.
yani. Ah lan.
Elinize sağlık.
Eyvallah sağlık olsun. Artı 53 almışım la.
Gel beraber oynayalım gel.
Hadi gel beraber oynayalım.
He geleyim geleyim. He beraber oynayalım geleyim. Kalite asla tecavüz değildir. Ankara bebesi. 11 tane ölü.
<laughs> Tecavüz.
<laughs>
Şimdi de beğenik.
Abi şuna bak ya. Bir kilit var ya.
Amcaoğlu ikinizin kilini yan yana koyduğunuz zaman benim kilim yapıyor. Yani ikinizin kilini topladığınız zaman değil. İkinizin kilini yan yana koyduğumuz zaman o ne la? Benim ilkokul annem gibi 1-1. He?
Vallahi doğru söylüyor.
Benim ilkokul annem gibi la hep bir. Ben beden eğitiminden bile bir alan adamım.
Hı hı.
Valla bence güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Sağlam bir maç geçirdik. Yani orada alan adamlar da arabayla gidiyor. Sprey atacakları 2-2-4 yani. Oraya bizi sokmayacakları belliydi. Tankla falan girmemiz lazımdı. Olmadı. Ama harbiden sağlam maç geçti. Oyunculuğuma da diğer çocuklar şok oldu. Kızın lobisine arkadaşlar sarı mumyayla gideceğim. Diyeyim bal diyeyim kıza hanımefendiciğim sarı kefe setiniz benim üstümde kalmış. İade etmek için geldim diyeyim belki.
Hoş geldin 4 numara.
Hoş geldin 4 numara.
Sesini aç.
Selamünaleyküm.
Eline sağlık.
Bu arada benim isim Orhan.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Orhan 4 numara değil.
Tamam Orhan Bey, memnun oldum.
Tamam Orhan.
Eyvallah. Ben de memnun oldum. Ya Banzilli hanımefendiciğim sizin sarı kefe setiniz benim üstümde kalmıştı. Onu iade etmek için geldim.
Bak sarı.
Sen lobide bunu nasıl biliyorsun?
<laughs> Sarı kefen seti var mı sende?
He var var. Ben dedim ya normalde benim de vardı. Ben şerefsizliğine istiyorum diye.
Sen kaç seviyesin?
Ben kaç seviyeyim? Ben 1.25 seviyeyim.
Kaç yıldır oynuyorsun?
He, ben kaç yıldır? 6-7 yıldır oynuyorum herhalde.
Dur bakayım. O KD'si 7 atmış.
He KDM 760.
Adam oynuyor abi.
He ben oynuyorum ya ben.
Eline sağlık 4 numara.
Allah razı olsun amcaoğlu.
Oynuyor valla, kendinizden utanın.
Ben de var kıyafet miyafet vardı, ben şerefsizliğini istedim yani.
Evet.
Oo.
He
Adamın hesabı bak abi. Adam bir de diyor 6 aydır oynuyorum diyor. Baksana şuna.
he ya 6 6 yıl 6 ay amcaoğlu.
6 ay değil o ya. <laughs> Belli.
Ha, 6 yıl 6 ay.
He he.
<laughs>
Aynen. Ben normalde bir de eşli kasıyordum biliyor musun amcaoğlu? Eşli ben Fatih'im. Rütbe eşli kaçtaymışım? 77. sıradayım ben.
Maşallah eline sağlık.
Allah razı olsun amcaoğlu.
Çok iyi.
He he. Aynen.
Beraber kasalım mı?
He, ya ne eş?
Vallahi eline sağlık.
Ya vallahi amcaoğlu ben Banzilla yardımınızı gördüm. Yani ikinizi topladığınız zaman bir tane oyuncu etmiyor. Ben beraber oynamak istemedim sizle, ondan dedim yani. Yani beraber kasalım mı dediğiniz
<laughs> Bayağı
Bayağı.
beni kas mı diyorsunuz yani?
ezdi.
Hani beni mi kas diyorsunuz? Beraber kasalım mı dediğin yani ben
Ümit bayağı ezdi sizi.
Evet evet evet. De bizi kas.
ya he bizi kas sen. Beraber kasalım mı demedi, bizi kas dersen daha sanki açıklayıcı bir sebep olur.
Vallahi utanın kendinizden.
<laughs> Biz gömüyor ya.
Valla arkadaşlar beni oyuncu sanmadılar ya, oynayabiliyor mu falan filan diye kelimeler türettikleri için ben bu şekilde davranıyorum. Yani normalde oynayabildim yani.
Yok yok öyle demediler de.
No.
Onları kaldırmadın ya da kaldıramadın bilmiyorum.
Evet, evet.
Ya hanımefendi ben çok güzel bir taktik
Ben görmedim, onun için böyle tepki verdiler.
Ama sen
yaptım. Bak ben çok güzel bir taktik yaptım. Üçünüzü kamyona aldım götürüyordum. Bu dümen mi bebeğin ismi de, o bebeği kaldırmaya bıraktım. Hepimiz öldük.
Mert.
Mert, Mert, Mert.
Baktım bu da geldi bizim arkamızdan. Bu da geldi bizim arkamızdan. İşi şakası makası.
Evet o da geldi arkandan.
Evet. İşi şakası makası, ben bir de YouTuber'ım ha. Ben video çektim YouTube'cuya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Sen bizi yedin o zaman.
Kendim.
He aynen. Ya yemedim de video çektim
Mert arkadaş YouTube'cuymuş.
Hadi be.
yani. He amcaoğlu.
YouTube'cu mu?
He YouTube'cuyum amcaoğlu.
YouTuber'mış. <laughs> YouTube'cuymuş.
Adam YouTube'a
Allah
YouTuber'mış.
çıktı ya bak.
güzel.
He, ben başta sonra da kayıt aldım.
Kanalın ne senin ekleyelim bari.
Kanal Soğancı Orhan.
O zaman ver YouTuber'ını biz bekleyelim.
Allah Allah.
Nerede YouTuber'ım?
Soğancı Orhan.
Bakalım.
Instagram'da YouTuber'ım. Bir de TikTok'ta YouTuber yapıyorum bazen.
Tamam.
<laughs> Çok komik ya.
He. Ya valla takım.
O zaman ver de bakalım yani ya.
İsteği
He ya YouTube'a Soğancı Orhan yazın ben çıkarım. Takım yemin ediyorum çeşit çeşit. Ankara Bebesi yazıyor ismim.
Soğancı Orhan.
Oyundan çıkınca yazacağım.
Mert yaz bakayım bir bak.
İsmim Ankara Bebesi yazıyor. Nerelisin diye soruyor.
Bakayım hemen Soğancı Orhan diye.
YouTuber'ım diyorum, nerede YouTuber'sın diyor. Soğancı Orhan yazarsanız çıkar amcaoğlu.
O yüzden soğan analiz şeyin müdürü.
He soğan analiz uzmanı.
Müdürü müydü?
Soğan analiz uzmanı amcaoğlu.
Çavuşu çavuşu. Uzmanı çavuşu.
Siz bakarsınız kanala.
Mesleğin çok güzel bu arada.
Ben gidiyorum bu videoyu da yarın paylaşırım amcaoğlu.
Sana istek attık. Paylaş.
Tamam amcaoğlu, ben paylaşacağım. Allah'a emanetsiniz, hoşça kalın. Vallahi arkadaşlar eğlenceli güzel bir maçtı. Yani çocukları ezmek istemedim ama kızın yanında ilk başta onlar beni böyle ezmeye çalışır gibi davrandılar. Ben de normal standart davrandım. Yani kendimi ispatladıktan sonra ben de hakkım olanı çocuklara söyledim yani. Eğlenceli güzel bir videoydu. Umarım video hoşunuza gitmiş. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, Allah'a emanetsiniz. Eyvallah. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Ailemize hoş geldin kardeşim.